Ağrı Doğubeyazıt'ta satılık sıfır daireler. Bu daire adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Müdür Aras Taziye Evi yukarısındadır. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı tarafından Müdür Aras Taziye Evi. Burası da arka tarafında satılık daireler. Şimdi arka bölüme geçiyorum. Burada iki site olarak kurulmuş. Şöyle görüyorsunuz. İki site var. Burası da araba parkı. Burası da girişi, şöyle görüyorsunuz. Girişi. Şöyle gördüğünüz gibi daire giriş katı. Şöyle görüyorsunuz. Yani burası asansör yanı. Burası giriş kattır. 3+1. Burada 3 tane satılık daire var. Ve her bir daire fiyatı 1900'dür. Fiyatı 1900. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. İletişim 0555 969 34 23. Satılık 3 tane daire. Her 3 daireden giriş kattır. Fiyatları 1900'ü. Tabii ki burada 3 tane daire var. Buradaki daire projeleri farklı farklıdır. Şöyle görüyorsunuz. Mutfak bölümü. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. İletişim 0555 969 34 23. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt'ta. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane daire diğer tarafta var. Ondan ön cepheye bakıyor. Bu daireden çıktım. Şu anda bu daireye giriyorum. Şöyle görüyorsunuz. İkinci daire. Bu da bir daire 3+1. Ve burası inşaat hali görünüyor ama komple hepsi yapılacak, anahtar teslim edilecek. Şöyle gördüğünüz gibi balkon da aynı bulunuyor. Burası komple hepsi temizlenip verecekler. Şöyle gördüğünüz gibi satılık 3 artı bir daire 3 tanedir. Her üçü de giriş kat. Ve burada çıkıyorum. Bir tane bu daire. Şöyle gördüğünüz gibi bunların hepsi balkonu var. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle.